Arkadaşlar merhaba. üç Aralık Cuma. Yurt içi programında gündüz Kocaeli, akşamda İzmir yarış programı var. Kocaeli'nde dokuz koşudan oluşan programda iki altılı ganyan olacak. İlki birinci koşuyla saat on dört sıfır sıfırda. İkinci altılı ganyan da üç, üçüncü koşuyla, özür dilerim dördüncü koşuyla saat on beş otuzda başlayacak. Benim bugün üç tane tekim olacak. Ee, günün üçüncü koşusunda, sekizinci koşuda ve dokuzuncu koşuda teklerim olacak. Tabi her zamanki gibi e, sürprizlerim de olacak. Umarım beni yanıltmazlar. Tabii ki sizleri de yanıltmamış olurum. Ee, bu bir şans oyunu. Herkesin kendi şansı, kendi kısmeti. Ee, program üzerine çalışmak tabii ki e, şansımızı artıracağı da muhakkak. E, fazla da uzatmadan birinci koşuyla başlayalım. E, Kocaeli'nde birinci koşu bin dört yüz metrede üç ve dört ve yukarı yaşlı Arap atlar arasında koşulacak şartlı üç koşu. Kısraklara ait bir koşu. Burası epeyce farklı atların bir araya geldiği bir koşu. Dolayısıyla altı tane şanslı gördüğüm isim var. Öncelikle Halil Kaplan'ın idaresinde dört numaralı Tavus Kuşu ilk şanslı gördüğüm isim. Sonra Nurettin Şen ile on bir numaralı Düzlük Prensesi ikinci şanslı gördüğüm isim. yedi numaralı Gurbet Ateşi Adem Arslan'la üçüncü şanslı gördüğüm isim. altı numaralı Boraltan Onur Yıldız'la dördüncü şanslı gördüğüm isim. dokuz numaralı Süslü Hanım Apranti Okan Akel ile beşinci şanslı verdiğim isim. Ve son olarak Ekürüler ki burada iki numaralı Hanım Sultan'la beş numaralı Mahperver Kız Ekürü olarak koşacak. Sercan Tırpan'ın idaresindeki beş numaralı Mahperver Kız da son olarak şans vereceğim isim. Dolayısıyla buradaki sıralamam dört, on bir, yedi, altı, dokuz ve beş. İkinci koşu bin dört yüz metre mesafede olacak. E, iki yaşlı İngiliz kısraklarının meydandan çıkma mücadelesi olacak. Burada da e, dört ismi rakiplerine göre önde görüyorum. E, öncelikle Hişman Çizik'le altı numaralı Soy, Soylu Yağmur ilk şanslı gördüğüm isim.
Sonra Ayhan Kurşun'la yedi numaralı Steel e, Stanley ikinci şanslı gördüğüm isim. dokuz numaralı e, Vikoz Hulk Halil Kaplan'la üçüncü şanslı gördüğüm isim. E, ve son olarak pencere olmasın diye sekiz numaralı Ünlü Şimşek'i de e, değerlendirmenizi istiyorum. Yani altı yedi dokuz tutuyorum aslında. altı yedi dokuz. Ama arada pencere olmasın diye de sekiz, sekizi de ilave ettim. Ki onun da şansı var zaten. E, yarışlar hep e, tabela içinde. E, dolayısıyla altı, yedi, dokuz ve sekiz e, buradaki e, şanslı gördüğüm isimler. dokuz numaralı e, Vikos Hulk yüz yirmi altı gündür koşmuyor. E, ama Ahmet Kavran'ı gördüm. Sayın Ahmet Kavran. E, Kavran'ı görünce aklıma da e, hemen e, Kavranan geliyor. E, Kavranan isimli atıyla Gazi kaz- kazanmıştı. E, o zaman antrenörü müydü, sahibi miydi tam hatırlayamadım. Belki de her ikisiydi. E, Fuat Çakar da hatta jokey yanılmıyorsam. Tabii çok eskiydi. E, onu da söylemek istedim. E, ve bir sürprize e, yapabilir diye düşünüyorum bugün. Hazır olabilir tayı. E, benim burada sıralamam altı, yedi, dokuz ve sekiz arkadaşlar. Kocaeli'nde üçüncü koşu bin iki yüz metrede şartlı üç koşu, iki yaşlı İngiliz sayılarına ait. E, yedili plasenin de ilk ayağı olacak. E, ve benim ilk tekim burada olacak. E, ama önden, ondan önce sizden bir ricam var arkadaşlar. E, öncelikle kanalımı takip edin. E, ve lütfen abone olarak takip edin arkadaşlar. E, sizden ricam budur. E, üçüncü koşuda e, tek olarak önereceğim isim son yarışını kazanan iki numaralı Fortunello. E, Sercan Tırpan'la bugün de e, bu yarışta kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. Rakip yazmak isteyenler tabi bir numaralı Steel Empire üç koşusunda çimde koştu. E, yüz seksen sekiz günde ara verdi. E, kuma çıkacak. Barodi temsilcisi e, kumda daha iyi koşabilir. Ama ben dediğim gibi iki numaralı Fortunello bugün de yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı olacak. bin sekiz yüz metrede koşulacak. Handikap on beş bir koşu. Burada da beş ismi rakiplerine göre daha öncelikli görüyorum.
İlk şansı vereceğim isim bir numaralı Black Adler. Apranti e, Okan Akel ile. Sonra sekiz numaralı Yellowstone Ayhan Kurşun ile ikinci şansı gördüğüm isim. üç numaralı Mortadella e, Apranti Çetintaş'la üçüncü şansı gördüğüm isim. altı numaralı Wyland King e, Onur Yıldız'la dördüncü şanslı gördüğüm isim. Ve son olarak e, Mahmut Turan idaresinde altmış iki kiloda olsa Lord of the Wings diğer şanslı gördüğüm isim. Dolayısıyla dördüncü koşuda e, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında sıralamam bir, sekiz, üç, altı ve iki. Beşinci koşu maiden bir koşu. İki yaşlı İngiliz kısraklarının bin dört yüz metrede e, maiden'dan çıkma mücadelesi olacak. E, burada iki isim e, ön planda bana göre. Bir tane de sürpriz isim e, çıkardım. E, öncelikle e, yeni sahiplerinde, hatta üçüncü kez sahipleri e, değişti. Üçüncü sahibi oldu yani. E, Sayın Fatih Kocaman e, on numaralı Sweet Trouble'ın e, ilk koşusuna çıkacak. Aynı şekilde altı numaralı da Nilyeli e, yeni sahiplerinde ilk kez piste çıkacak. E, ben e, bu ikisinin öncelikli olduğunu düşünüyorum. İkisinden birinin yarışı kazanacağını düşünüyorum. E, ilk şansı on numaralı Sweet Trouble'a Halil Kaplan'la. İkinci şansı da Ayhan Kurşun idaresinde altı numaralı Nilyeli'ne veriyorum. Ee, yanına da e, bir sürpriz yapabileceğini düşündüğüm beş numaralı Cordelia'yı öneriyorum. Altılı kuponlar için e, öncelikli on ve altı. E, sürpriz yazmak isteyenlere e, de beş numaralı Cordelia diyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusu K V altı bir koşu bin beş yüz metrede üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının mücadele edeceği bir koşu. on tane İngiliz atı yarışacak. Burada ben dört tane ismi ön plana çıkarıyorum. Yazılması gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle Kadir Tokaçoğlu'nun bineceği beş numaralı Karahisar. Son yarışı gayet dereceli, iyi, iyi bir dereceyle kazandı. Sonra Mehmet Kaya ile yedi numaralı King of the Fire ikinci şanslı gördüğüm isim. Sonra Fuat Çakar'ın bineceği bir numaralı Avukat bir sürpriz yapabilir altmış dört kilo olsa da. E, ve yine sürprizlere önereceğim e, Nurettin Şen'in idaresinde dokuz numaralı Paramparça. Dolayısıyla sıralamam beş, yedi, bir ve dokuz.
Kocaeli'nde yedinci koşu üç yaşlı Arap taylarının bin beş yüz metre mesafede koşacağı şartlı beş koşu. on bir tane tay mücadele edecek. Benim burada öne çıkardığım üç isim var. Öncelikle yine el değiştiren, ben genelde sahip değiştirenlere dikkat ederim. Ve Türkiye'de genelde sahip değiştiren isimler ilk iki üç yarışlarından birini kazanırlar. Daha iyi koşarlar yani. İş, İşman Çizik'in idaresindeki altı numaralı Abernalı Kız ilk şanslı verdiğim isimdir. Sonra on bir numaralı e, Gece Kralı e, Kadir Tokaçoğlu'yla son yarışını kazandı zaten. E, iyi dereceyle kazandı. E, on bir numaralı Gece Kralı ikinci şanslı gördüğüm isim. Ve son olarak e, Apranti Furkanim'in bineceği bir numaralı e, Çerdiğin üçüncü şanslı ismi. Sıralamam altı, on bir ve bir. Kocaeli'nde e, son iki koşuyu ben e, tek olarak e, e, çıkardım. E, buradaki tek önereceğim isim dört numaralı Zirkon. E, Kadir Tokaçoğlu'yla e, en son e, İstanbul'a gelip dokuzuncu oldu. E, şimdi yine Kocaeli'ne döndü. E, bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. E, tek rakibi yanına at yazmak isteyenler veya e, yedi numaralı Master Wizard'ı değerlendirebilirler Halil Kaplan'da. Ki Master Wizard e, Zirkon'a geçilmişti. E, iki bin metrede e, beraber koşup Zirkon birinci, Master Wizard e, ikinci olmuştu, şey, üçüncü olmuştu. Ve e, derecesi o gün e, iki bin metrede iki on iki yetmiş iki idi. E, Master Wizard e, kendini geliştirdi. Sonra e, handikap, e, handikap bir koşudu. Handikap on dört bir koşu, son koşusu. Yine iki bin metre mesafede e, bu sefer iki on seksen üç yaptı. Yani Zirkon'a geçildiğinde iki on iki yetmiş iki derecesi. E, aynı mesafe, mesafedeki son kazandığı koşuyu iki on seksen üçte kazandı. Yaklaşık iki saniye daha kendini geliştirmiş yani Master Wizard. E, yine Halil Kaplan idaresinde e, yani sert rakibi olacağını düşünüyorum ama ben şablonuma Zirkon'u tek olarak öneriyorum. Dediğim gibi yanına at yazmak isteyenlere e, öncelikle yedi numaralı Master Wizard diyorum.
Kocaeli'nde kapanış koşusu bin beş yüz metrede koşulacak. Handikap on dört koşu. Burada iki numaralı Editör ve sekiz numaralı Kondu Bey'i ekürü olarak koşacak. Üçüncü tekim de bu ayakta. O da dört numaralı Karatu, Apranti Alican İnci ile tek olarak öneriyorum. Ki Alican İnci iki bin yirmi bir yılında Kocaeli'nde bayağı bir başarılı. Kazanma yüzdesi yanlış hatırlamıyorsam yüzde on yedilerde apranti arkadaş için çok başarılı bence. dört numaralı Karatu bugün kazanacağını düşünüyorum Alican İnce ile. Tek olarak öneriyorum. Burada tabi tabela bahis var. Sıralı beşli bahis var. Yanına at yazmak isteyenlere Karatu'ya rakip olabilecek isimler beş numaralı Memo A, on numaralı Yıldız Kümesi sürekli starttan geç çıkıyor. Eğer startta oyalanmazsa şanslı olabilir. altı numaralı Erta Mahmut Turan'la yine şanslı olabilecek bir başka isim. Ve sürpriz yapabilecek bir isim dokuz numaralı Türk Soylu. Özellikle bahisler için, tabela veya beşli bahis için önerebileceğim bir isim. Dediğim gibi altılı kuponlarında dört numaralı Karatu tek öneriyorum yine. Son koşusunda da Bursa'da yanlış hatırlamıyorsam önermiştim. Hatta alternatif tek demiştim. Dördüncü kalmıştı. Bugün de ilk şanslı gördüğüm isim, tek olarak önereceğim isim. Ama yanına at yazmak isteyenlere beş numaralı Memo A, on numaralı Yıldız Kümesi, altı numaralı Erta ve dokuz numaralı Türk Soylu diyorum. Ee, Kocaeli yarışları ile ilgili tahminlerim böyle. Ee, şimdiden bahtınız açık olsun. Ee, akşam İzmir programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.